Merhaba arkadaşlar, bugün Bmx Ali kanalına hoş geldiniz. Bugün farklı bir konseptle karşınızdayım. Bugün Romanya çikolatalarını, tatlarını deneyeceğim ve onun yerine Türk çikolatalarını falan deneyeceğim. Şimdi ilk deneyeceğim Romanya çikolatası, normal bu. Arkadaşlar, bu videoda hiçbir şey haram değildir. Buna dikkat çekmek istiyorum. Hepsi normal. Domuz eti falan yok içinde. Haram gibi bir şey yok yani. Şimdi açıp yiyeceğim arkadaşlar. O romanla. Arkadaşlar, bu roman çikolataları şöyle arkadan açılıyormuş. Arkadaşlar, bu roman çikolatalarını nereden buldunuz diyorsanız Türkiye'de yok böyle şeyler. Romanya'dan annemin müşterisi getirdi. Arkada daha çok şeyler var. Bir parça ısırık alayım. Arkadaşlar, çikolata böyle bir şey. Tamam, geri yerine koyalım. Romanlar ağzının tadını biliyor. Şimdi tekrar bir roman çikolatası deneyeceğiz. Bir sürü var arkadaşlar arkada. Şimdi benim bir başka denemek istediğim bu. Kinder'in malı. Kinder'in malı arkadaşlar. Açıp deneyeyim. Bunu açın. Yırtılıyor burada. Abi. İçinde bir sürü bundan var. Bir tane bundan deneyeceğim. Romanlar ağzının tadını biliyor. Aa. Böyle bir şey. Şuraya gözle takmışlar.
Bunun şeyden farkı yok ki. Yumurtaların içinden şey çıkar ya, kaşık, düz bir şey. Onu yersin. Ondan bir farkı yok bunun. Çiğnenmiyor. Arkadaşlar. <laughs> Bir dakika, bunu ben yutamadım. Pardon. Arkadaşlar geldim. Şimdi arkadaşlar bir Türk ürününe geçeceğiz. Çakıl taşı. Herkes aramızda biliyordur zaten. Şimdi açalım şunu. Türk malı arkadaşlar bunlar. Makbul'de bulabilirsiniz. Zaten bunu her gün yiyorum. Bir tane alalım.
Arkadaşlar şimdi ben bir tane Türk ürünü daha tanıtacağım. Böyle şekerli bir şey içinde. Bunu da yiyip videoyu kapatacağım. Daha arkada bir sürü Romanya çikolatası falan var. Onları da videonun part 2'sinde söyleyeceğim size. Hemen. Bakın böyle, bu da Türk malı. Böyle. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar böyle yemek tarzı, yemek yerkenki videolarımı seviyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir de yeni Brawl Stars videosu geldi arkadaşlar. Onu da izlemeyi unutmayın. Aa, çok şekerli bu da. İçine bakın bembeyaz. Dışına bakın tuzlu. Oh, kafam yerinde. Arkadaşlar hoşça kalın, bay bay.